Merhaba arkadaşlar. Bugün e, dövüş oyununa devam ediyoruz. En son e, güzel bir ilerleme yaptıydık. Yani güzel bir ilerleme yaptık. Bitti. Dur sesi kapat. Heh, tamam. Gel. Ben e, açık kastım videodan önce böyle bak böyle bir karakterimiz yok bizde. Abla. Abla. Erkek erkeğe dövüşelim mi lan? Gel gel. Kaç. Gel. Amına ke. Gel. Bekliyorum burada. Gel. Hmm. Güzel savunma. Gel. Yok istemez. Erken dövüş yapan kazanır. Uf, adamın şeyi patladı. Arkadaşım biz de gidiyorduk ha. Allah dokuz kişiyi hmm, yolla dokuz kişi diyorum. dokuz kişiyi vurmuş. Vurmak değil. Ama oyun. Gerçek değildir arkadaşlar. Kabul e, etmeyin. Kötü bir şey. Lütfen. Bu sadece oyun. La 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 la. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ailemiz yaklaşık dört yüz, dört yüz abone olmak üzereyiz. Sizi çok seviyorum. Ee, böyle ee, böyle devam ederseniz her gün video atacağım. İzliyorsunuz, seviyorsunuz. Ben de biliyorum ve çekiyorum. Gel, sıçtım ağzına. Gel. Prime mode aktif. Gel. Gel. Sakın gerçek hayatta kadınlara el kalkmaz. Bu oyun. <coughs> La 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 la. Çok yavaş. Ba. Hmm. Kadın. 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 Ne dersen yalan. Ana Türk çıktı.
Uf. Oha! Çüş! Oha. He. Ya tam bir dur, video çekiyor. Uf uf. Hmm, güçlüymüşsün ama ben kadar değilim. Prime. Gel. Gel. Arkadaşlar ister e, yeni iş, iş vardı ya. Onu ben açtım Flex City'de. İstersen çekerim. Uf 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 uf. Hmm. La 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 la. La. Bak kaşınma. Kaşınma. Dur dur dur. Bu kaş. Ve ben bunu kaşıyacağım. Bak özel gücüm var. Kaşınma dedim ben sana. Kaşındı arkadaşlar. Yani bu benim suçum değil. Değil. Ben sona kaldım. Tercih ederim. La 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 la. La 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 la. Aa, güçlüymüşsün. <clears throat> Ama ben kadar değil. Gargamel. Oo, şu adam çok tehlikeliydi. Gel bir verse. Hop. Kaç. Şöyle. Kendi boşluğuna kendin gide yazdım diyecektim, geberdim. Aa. Not. Hemşire abla git bak. Ya abla ya. O ne oluyor? Ellerim terlemeye başladı. Başlıyorum. Oha! Bizim karakter gitti. Bu ne? B- ben de suç değil.
Prime mod aktif. Siz kaşınmayacaktınız. Siz hepiniz Eşref Tek. Gel. Yok istemez. Balala balala ba ba ba. Korkmayacağım. Lan kadına mı vurdun lan sen? Sen de vurdun lan. Ana. Hay karakter senin anan baban. Anladım. Abla niye erkeğe vuruyorsun? Bilim adamı gel. Sen de olursun. Bu Cumhurbaşkanı galiba. Uf. Abi sana vurmak istemiyorum ya. Bilim adamı deli misiniz siz? La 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 la. Kalk, kalk. Hadi git. Yok vurmayacağım hatta. Yanlışlıkla vurdum. La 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 la. La. Hi, o, hi. Onu. Hi, o, ya. Keltoş. Ya ben de öyle nasıl gittim ya? Prime Mode aktif. Prime Mode aktif. Gel. Gel. Aa, erkek misin demek. Ama ben kadar değil. Gel gel gel. Pis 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 pis. Gel pis pis pis. Gel. Hatta beklemiyorum. Gitti. Adam çok kolaydı. Sen bana mı dalacaksın? Dalmasaydın keşke. Bismillah.
La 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 la. Her yumruğum dengelidir beni. Kaçma. Uf. Bu bende. Ya git. Ya sen oradan nasıl düşmüyorsun? La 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 la. Siz hepiniz Eşref Tek. Kocam mı seni? Gel. Uf, uf. Adamın pestilini çıkartacağım. Bu ne? <laughs> O neydi lan? Len pardon. Len len. Le le. Biz de gidiyoruz. Oha, havada oturuyor. Balala balala ba. Ben bu hmm. Siz de alın. Bakayım. Bir. Abi, abi, abi. Lü bana ne yaptı? La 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 la. Allah seni. Uf. Bu, bu, bu. Gel, gel, gel. Hmm, sen kaşınma bak. Seni kaşırım. Gel. Hadi görüşürük. Hadi, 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 hadi. Elim terleyince oynayamıyorum ya. Gel. Ana Squid Game. İki tane Squid. Ana abla. Seni seviyordum. Fark etmedim. Ya! Ya adamlar kafasıyla duruyor, bizimki e, vücuduyla duramıyor ya. Pam. Uf. Uf. Dayak yemeye doyamıyor. Lan ben arada kaynadım. Hmm. Ya yavaş yavaş. Hıyar. Gel. Uf.
Gel. Aa, kızdırma beni. Kızdırmayın. Çok saçma bir olaydı orası. Balala balala ba. Balala ba lan. Lan. Beni sinirlendirme. Beni sinirlendirme beni. Bak. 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 Kaşınma. Elim kaşınıyor benim ya. Bak. Prime. <laughs> Ya. Bu dövüş. Ya hay senin. Ya oynamayı bilmiyor ya. Ana Ronaldo abi. Çakma Ronaldo abi. Oha. Allah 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 Allah. Hop gel gel gel. Çüş çüş çüş. Oha. Prime açtım ha. Gel. Anam şişkolu kaç. Şişkolular çok iyi dövüş ha. Gel. Anam. Balala bu uf uf. Pa. Ya bir vuramıyorsun Allah aşkına. Şimdi kafanı kıracağım ha. Uf. Kime vursam? İzliyorum şu an. Gel. Ya bu da uf. Bak. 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 Gel. Hmm. Bak. Bana bak. İşini bitir. Beni sinirlendirme. Anladın mı beni? Sen.
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.